Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak. Türklüğü reddeden, TC'yi silen, milliyetçiliği ayaklar altına alan bir inkarcıdan Türkiye Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz, olamayacaktır. Kısacası iki yanlıştan bir doğru çıkmaz. Tekeden süt sağılmaz. Balda tuz bulunmaz. Suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi sözünün eridir. 2023'te Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
İstismar olarak kullanmış mıdır? Muhterem Küçükçekmeliler, şu seçim bürosunun açılışında Küçükçekmeliler haykırıyor. Küçükçekmece'deyiz. Adaletli bir yönetimin oluşmasına imkan tanımak için emsal Ekmelettin İhsanoğlu Beyefendinin Cumhurbaşkanı olmasında yarar görmekteyiz.
Konuşmama son verirken Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde 2 hafta kala şampiyonluğa ulaşan
Sen 40 yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa 6 milyon insanın insafsız. Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış o da bilinmiyor. Bir 36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 36 etnik diyorsun, unsur diyorsun? 5'i 6'sını sayıyor, gerisi yok. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, bisküvitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor, benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor, bizde niye yok diyor. 2009'u yazarken de 2 0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9?
2'nin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki 2 sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
İnşallah, inşallah. Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine bağladılar.